Geçen seneki lige nazaran bu sene de yine beklenmeyen maçlar oldu. En azından benim için FF'de Sükunet maçı çok beklenmedik oldu. FF'in burada çok bir performans kaybettiğini düşünenler olabilir ama şunu hiçbir zaman unutmayın. FF geçen sene de böyleydi.
FF ve S2G karşılaşmasının 1-1 bitmesi beklenebilir bir durumdu. Çünkü S2G Fireflux'a karşı özel olarak çalışıyor diye düşünüyorum ve Fireflux'ın oyununu counterlamaya çalıştıklarını düşünüyorum.
Yani normal bir maç oynamıyoruz FF'de. Her oynadığımız maçlar ya 30 dakika sürüyor ya minyon oyunu bitiriyor. Beraber oldu. Beraber olması işimize geldi. Zaten böyle bir sonuç bekliyorduk.
Karo iki kişiyi zıplatmayı başardı. Devamında ne olacak? Vexana ultisini kullandı. Barat şu anda aldı. Duvara doğru göndermeye çalıştı ama yanlış yere. Faramis ultisini kullanmak zorunda kaldı. Tekrardan sersemletiyor.
3 kişilik.
Ulti formundan çıktılar. Geldi yüksek hasar yerken Rosa. Burada Red'in ultisine maruz bırakıldı. Rosa'nın üstüne dönmesi gerekirken Alien buradan can çalabilecek mi derken Sigma içeri girdi.
Of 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 of.
Abisini kesti. Abisini base'e gönderdi. Bir de üstte TNC.
Uzaklardan.
Aslında beklediğimiz bir sonuç değildi. İlk öncelikle Vatan Game'le olan maç 2-0 olarak bakıyorduk. Haftaya olan maçlarımızda bunların hepsini düzelteceğiz. Şu an turnuvaya alıştık.
Vatan Game Esports olarak hafta 2 galibiyetle başladık ve bu gerçekten bizi iyi hissettiriyor. Ama beklenmedik bir şey değildi. Zaten haftaya kesinlikle böyle bir başlangıç yapacağımızı düşünmekteydik.
Vatan Game oyunu şu anda Kitap'tan oynuyor.
Ama zorlayacaklar gibi.
Kita denemek istediği CC Boy içeride tekrar bir havaya savurdular. Nexus yine almayı başarıyor. Geriye doğru Pizza Adam'ın çıktığını görüyoruz. Tekrar bir savurma var. Pizza Adam'ın canı yarıda, iki kişilik bir sersemletme geldi.
Oo, Alfa'yı da aldılar.
Vassa canını kurtarabilirken.
Kita da düşecek.
Bu format kesinlikle bence önceki sezonlara göre çok daha iyi olmuş.
Prestij ekibine karşı dediğim gibi aynı şekilde 1-1'lik bir skor bekliyorduk. Kendileri iyi oyunculardan oluşuyor ama henüz takım oyunlarını oturtabilmiş değiller.
S2G ile Fireflux bayağı iyi oyuncular var. Vatan Game konusunda da gelecek olursak Vatan Game'de kapasitesi var. Fireflux kadar olamasa da S2G ile beraber kapışabilecek bir takım.
Düşmedi.
Karo o da alıyor. Karo iyi pozisyona çıktı ama Sent'in önünü kesmedi. 3 kişilik! 3 kişi yakalandı üzerinde bir ikili daha.
Ay! O ne?
Üst üste skorlar.
Of of of!
Aman aman çok iyi gördüler onu.
Bir galibiyet, bir beraberlik tabii ki kötü bir senaryo değil. Fakat o 2 puanı alsaydık bizim için daha iyi olurdu. Ama önümüzdeki maçlar için de iddialıyız, çalışıyoruz. Tabii ki hedefimiz her zamanki gibi ilk 4, ondan sonrakinde Türkiye şampiyonluğu.
Ligin başlangıcı olarak Mon maçına 2-0 olarak bekliyorduk. İkinci maç biraz pikte sorun vardı. Ama hiç problem yok. Böyle kötü başlamış olabiliriz ama güzel devam edeceğimizi düşünüyorum.